Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pepee Doktor Setini açacağız. Çok sabırsızlanıyorum. Hadi başlayalım. Pepee Doktor Seti 9 parça. Burada Pepee'nin elinde röntgen var. Arkasını çevirelim. Burada da Şila ile Bebe var. Hemşireler, bakın kafalarındaki şapka hemşire olduklarını gösteriyor. Şimdi kutumuzu açalım. Bakalım içerisinde neler varmış. İlk önce stetoskop çıktı arkadaşlar. Bakın bunu kulağımıza takıyoruz. Ve bunu da kalbimize koyuyoruz. Sonra atışlarını bu şekilde dinliyoruz. Bakalım başka ne varmış içinde. Evet, içinden yine bir doktor aleti çıktı. Bunu göstermek istiyorum arkadaşlar nasıl olduğunu. İsmini bilmiyorum. İsmini bilen varsa yorumlara yazabilir. Bunu genellikle diz kapaklarına vuruyorlar. Bu şekilde. Acaba hissediyor mu, hissetmiyor mu diye. Diğerlerine de bakalım. Bu da yine dişçilerde çok sıklıkla gördüğümüz bir şey aslında arkadaşlar. Böyle dişçilerde ağzımızı açtığımız zaman dişlerimize bakıyorlar. Bu şekilde. Bunun burasında ayna oluyor genelde. Böyle arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. İçinden gözlük çıktı. Doktor gözlüğü. Pepee'de deneyelim. Gel Pepee'cim buraya. Geldim Pelin abla. Bakın merhaba, yakıştı mı? Çok yakıştı Pepee'cim. Bakalım içinden başka neler çıkmış. Arkadaşlar bu da ateş ölçer. İçinde 35 derece yazıyor. Bu şekilde. Bakın şurada çevirme yeri var. Oraya çevirdiğimiz zaman 39 oluyor, 38 oluyor, 37 oluyor. 40 derecesi de var. Bu 40 derece demek ateşin çok olduğunu gösteriyor. Pepee'cim sen de yine deneyelim mi? Şu şekilde kolun altına konuluyor. Bakalım Pepee'nin ateşi kaçmış. Bakalım 36 derece. Gayet iyi durumdasın Pepee'cim. Hiç ateşin yok. Bakalım başka ne varmış. Bu da genellikle yine dişçilerde gördüğümüz bir alete benziyor arkadaşlar. Yine ismini tam olarak bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yine yazabilir. Evet, bakalım içinden başka ne çıkıyor. Yine Pepee yazılı. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kulaklarımıza bakıyorlar böyle. Hastanelerde doktorlar bu şekilde göstereyim. Burada ışık oluyor. Doktor da buradan böyle gözüyle bakıyor. Kulağımızda acaba hastalık var mı? Kulaklarımızı üşütmüş müyüz? Kaba kulak mıyız? Bakılıyor.
Başka ne çıkıyor içinden? Pepee Doktor isim kartı çıkıyor. Bakın. Çok gerçekçi yapmışlar. Çok güzel. Çok beğendim arkadaşlar. Bunu takalım Pepee'ye. Pepeciğim gel buraya. Bakın. Şimdi son olarak içinden başka ne çıkıyor bakalım. Son olarak içinden iğne çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın. Şırıngayı böyle ittiğimiz zaman yukarıya çıkıyor. Ölçüleri var burada. Kutumuz bitti arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.